Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle Minecraft çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Bu arada facecam yok. Facecam kullanmadım, biraz değişik gösteriyor, iyi göstermiyor diye kullanmak istemedim. Biraz arkadaşlar Allah razı olsun. <laughs> Ben aldım. Burada inşallah yumurtayı kapatmışlardır. Böyle birkaç dakika önce başladı oyun, ben videoyu başlamadım da uzun süre video çekmediğim için özledim sizleri de. Yumurtayı kapatmışlar mı? Evet. Şuradan. Nerede yumurta bulamadım ki? Her yerde, o da farklı yerlerde olduğu için bulamadım. Neyse. Muhtarla ilgilenelim, biz ölmeyelim. Şuradan hemen şöyle yapalım. Evet, adam, biz turuncu takımdayız. Şuradan gold alalım. Apple lazım. Apple biriktirmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Şöyle. Dur lan yeme. Şuradan ne yapacaktık? Kazma alacağız. 5 tane gold lazım. Neyimiz eksik? Ha, blok blok. Ben de diyorum neyim eksik. Ha, blok eksik. Tamam. Ben de diyorum neyim eksik abi. Abi niye yiyorsun durduk yere? Durduk yere yedim ya. Dur. Evet, şuradan blok lazım biliyorsunuz. Da sandık yok mu? Sandık varsa koyayım. Ya evet. Uzun süredir video çekmiyordum. Özledim. Madem evdeyiz. Şöyle günlerde biliyorsunuz evdeyiz. Adam geliyor lan. Aynı tak, aynı tak. Yukarı çık, yukarı çık. Lan abi kendim şeyime kendim düştüm lan. Çık çık çık. Abi lagına. Hay senin lagına. Lag. Ha. Abi istediğimde buydu zaten. Şuradan çıkalım. Abi inşallah ölmem de. Ya sandık yoktu, ne yapayım aga. Yeme şunu, yeme. Aslında yiyorum ya. Karantinada olduğum şu günlerde videosuz bırakmak istemedim. Oh, hiç halim yoktu ama. Şöyle bir de video çekeyim dedim. Bu arada arkadaşlar 109 abone olmuşuz. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim hepinize. Büyük bir aile olacağız. Allah razı olsun. Teşekkürler.
Evet, şimdi şuradan oyunun sesini biraz kısayım. Sesim gelmiyor olabilir. 20 yapayım, iyi. 20 iyi arkadaşlar, sesimin gelmesi önemli. Sesinin gelmesi önemli diyorsunuz. Ben de öyle kıstım. Oyunun sesini kıstık. Şimdi dur. Buradan ben düşerim. Kendimi biliyorum. Şuraya da düşebilirim. O yüzden hop. Evet, kazma yapmadık ama şimdi gider yaparız. Önemli değil. Yolumu kırmışsınız lan. Yok, iyi, tamam. Ben bir kazma yapayım yetiyorsa. Unuttuk onu. Şuradan 5 tane gold'umu alayım ben. Ya sen niye yiyorsun bu elmayı ya? Niye yiyorsun elmayı ya? Ha, yeme yeme. Dur lan, yeme. Evet, 3 tane biriktirdik. Güzel. Şöyle ayarlayalım envanterimizi de. Sonra pişman ölmeyelim. Ya video Egg Wars ne kadar sürerse videoda o kadar sürecek. Uzun sürerse uzun sürecek, kısa sürerse kısa sürecek. Öyle yapacağım. Ama şunu da söyleyeyim, kötü oynuyorum. Zevkine oynuyorum burada Minecraft'ı. Aha, elmas. Bunu da zevkine oynuyorum. Biraz da lag var herhalde, videodan oluyor. Niye bilmiyorum. Şurada adamlar var. Onları inşallah alabiliriz ya. Vallahi arkadaşlar uzun süredir video çekmediğim için özledim açıkçası video çekmeyi. Dedim uzun süredir bir video çekmiyorum. Yine açıklamıştım galiba nedenini. O yüzden de bekliyorum. Şuradan biraz diamond toplayayım. Diamond ver lan. Hadi base'e gidelim. Base'den çıkmak istemiyorum çünkü base'den çıktığım zaman genellikle ben oyunda base'den çıktığım zaman ölüyorum. Evet, böyle de bir saçmalık oluyor. Çalantım seni saçan. Evet.
Arkadaşlar bu arada şuradan gidelim. Emore, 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 emore. Neyse. Arkadaşlar uzun süredir video çekmiyordum. Bu videonun şerefine şöyle bir 20 like ya da 10 like, işte 10 like isterim. Umarım atarsınız. Umarım atarsınız. Yalnız ben et alayım şuradan. Biftek alayım. Biftek lazım biliyorsunuz. Şuradan şöyle yiyelim. Orada da galiba base var da. Bütün takım ölmüş la. Vallahi bütün takım ölmüş yani. Bunu abi dur bir. Bu arada az önce şarkı söyledim. Yanlış anlaşılmasın. Umarım telif atmazlar. Şarkı benim değil. Değil bak. Altını çizerek söylüyorum. Değil. De buradan gitsek ölür müyüz? Turuncuymuş la. Bizim takımdanmış da. Şuradan gri geliyor bize. Aynen. Bunlar diamond açmışlar mıdır la? Düşüyordum abi, korktum. Diamondunuzu açtınız mı diamondunuzu? Buradan geldim ben de. Ver lan şuradan avucu yeme. 3 tane iyi. Şuradan diamond yerine bulabilirsem arkadaşlar. Canlarım benim. Şuradan gideceğiz. Şunu da söyleyeyim. Uzun süredir Allah video çekmiyordum. Son okul falan vardı işte biliyorsunuz 8. sınıfa gireceğim. LGS sınavları falan var. Onlara hazırlanıyoruz. Büyük bir sınavdan geçeceğiz. O yüzden de video çekmiyordum. Ama şimdi dedim ki karantinadayız. Yani virüs var. Virüsten dolayı da dedim ki işte çekeyim. Madem evdeyim, canım da sıkılıyordu. Video çekeyim dedim. Aklıma da Minecraft geldi. Minecraft çekmek istedim.
Buradan geçelim de. Buradan geçeriz. Aynen. Yukarıya doğru yol yaptık. Oh, buradan niye çıkamıyoruz? Tamam. Sıkıntı yok. Hayda. Ya bu bizim bloğumuzdan nasıl oluştu? Ha, yok lan. Bir an gri gözükünce görmedim abi G yazdığını, tamam. Gri olduğunu, yok orange olduğunu da adamlar bizimkiler ok yapmış. Ben daha bir şey yapamadım. 12 diamond lazım da ya. Ya diamond'u nereden buldunuz ya? Diamond'u nereden buldunuz? Gittiniz orada topladınız da 6 tane var bende ya. Hah, kazandık. Vallahi iyi bari kazandık. Arkadaşlar iyi oynayamasam da kazandık. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Buradan el sallayayım. Şöyle. Arkadaşlar videoya en fazla 10 ya da 20 like bekliyorum. Eğer 20 like gelirse devamı gelecek. Ama 20 like ya da 10 like gelirse video gelecek. Ama 20 like gelirse Minecraft videosu gelecek. 10 like gelirse yine video çekeceğim. Ama izlenmenin biraz artması gerekiyor. Biraz bekleyeceğim. Ama yine Minecraft serisi gelsin istiyorsanız 20 like. 20 like gelmese de Minecraft serisi gelecek. Ama 20 like lütfen. Eğer 20 like gelirse prototype videosu çekeceğim. Daha hiç oynamadım. En son şeyde kaldı. Ben biraz oynadım, tam hatırlamıyorum ama görevler yapmadım. Biraz zorlandığım için. Eğer 20 like gelirse prototype videosu gelecek. 10 like gelirse işte Dream oyunu çekeceğim. Ama 20 like gelirse prototype hazır. Haberiniz olsun. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Biraz bekledim. Bye bye.